Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de arkadaşlar uyanlar sizin olsun ve uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Hepimizin hayat mücadelesi ve şartları bambaşka. Siz kendi yüreğinizden geçirdiğiniz ve kendi sınavınızla ilgili olanları alın, uymayan kısımlar varsa da evrene gönderin enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Ben tüm pozitif enerjimle niyetlendim, kolektifin hayrına olsun inşallah diye. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi paylaşacağım. Yüreğinizde ezelden getirdiğiniz bir sıkıntı var. Oturdu kalkmıyor demişsiniz. Bir süredir onunla uğraşıyorum ama nedir bu mutsuzluk çözemedim gerçekten dediğiniz bir problem olarak çıkmış burası. Şimdi şöyle ki açıkçası sizin hayatınızda çok bir şeyin, boş bir konunun, boş bir konuşmanın arkadaşlar, boş bir konuşmanın sanki hakkını arıyor gibisiniz. Yani aslında <clears throat> sanki böyle şey olmuş, iftira atmışlar. Yani kendinizi ben çiçek almadım, böcek aldım dermişçesine açıklamaya çalıştığınızı görüyorum arkadaşlar. Yaptığınız A ise söylenen Z olmuş ve de buna da aslında bu şahit olanlar bile söyleyebildiği için içiniz kırgın olarak çıkmış ya. Yani aslında hayatınızda her ne yaşamış olursanız olun, gerçek olmayan sözlerden dolayı yüreğinizin de kırgın kaldığı bir konuyla ilgili bir mücadele halini gösteriyor burası bana. Şimdi boş laflarla resmen dalgalı bir sörf gibi bazen duruluyorsunuz. Tamam, sakinleş. 3 tane imza atılmış peş peşe. Aldatıldım mı, kandırıldım mı, dolandırıldım mı, hakkım bu muydu, acaba nelerdi derken böyle kendinizin içini yediğinizi, içinizin içini yediğini. Ama bakar mısın, aynı görsel yine burada çıkmış. Baykuş gözleri görüyorsunuzdur. Hanenizde de gözler var demek. Şimdi baykuş gözü seni çekemeyen kişilerin ne yaptığına dair takiptesin aslında. Sözde gizli takip, ajan takip. Yani sözüm ona hiç de belli etmemeye çalışıyorlar. Seni takiplediklerini, yani seni kıskandıklarını, arkandan gittiklerini hiç sanki önemsemezlermiş gibi. Sen sanki bilmiyorsun. Bir de uyuz oluyorum <laughs> böyle insanlara. Yani senin niyetin belli, zikrin belli, ağzından çıkan, zihninden çıkan belli yani. Sen nasıl olduğunu seni zaten tanıyoruz. Yedi düvel tanıyor.
Gidip böyle ay ben asla deyip de kendini daha niye küçük düşürüyorsun? Şimdi bir karışıklık yaşamışsınız. Geçtiğimiz hafta olmuş gibi sanki. Sanki böyle bütün şey gibi işte eltiler buluştu. Bütün kayınvalide gelinler konuştu. Kardeşler yüzleşti falan gibi yani. Annenler, teyzelerin falan filan bilmiyorum. Bir şekilde senin eşin, senin anne babanın bir şekilde ortalığın karıştığı bir süreç olmuş. Sanki böyle bayramda gidersin ya mecburi bir ortama. Sonra mecburen de konular açılırsa bayram şimdi kaçamazsın da yani artık. Tam da ortasındasın yani sohbetlerin. Mecbursun yani kaçamıyor. Aman Allah'ım çok özür dilerim arkadaşlar. Aklım çıktı. Şimdi şöyle ki burada gerçekten şey hali var. Bak bir tane insanın elinden geldiğince yardım etmeye çalışmış ama o kadar çok fazla ki karışan, yani sen sadece hangi birini yönetesin ki diye böyle bir afallamışsınız adeta, onu söyleyebilirim. Yani hangi birinin sözünden güvenesin, hangi birine cevap veresin, öyle kalabalık karışıklıklar olmuş ki. 8 rakamı var bu arada. Şimdi Ağustos ayı olduğu için olabilir. Çünkü zaten geçtiğimiz zaman dilimi geçen hafta 3-5 gün önceymiş gibi. Bakmışsınız ki kimse kimseyi dinlemiyor. Orası bir karışık çıkmış. Siz de dinlemeyenler olunca demişsiniz ki kardeş bizim yolumuzun sonu mahkemede biter. Yani burada haksızlık var ve bu haksızlıkla ilgili biz burada anlaşamıyoruz. O zaman ben sizi mahkemeye veriyorum mu? Yoksa zaten bu mahkemelik bir durumdu aslında. Konuşmalar yapıldı. Acaba orta yol bulunur mu? Mahkemeden dönülür mü? Demişsiniz. Böyle bir iyi niyetler de var arada. Ama hangi birine iyi niyet yani? O kadar herkes, üç kişiler özellikle. Hatta böyle biri bisiklet sürer gibi çıkmış birisi, biliyor musunuz? Yani hani cambazlar var ya sirklerde böyle tek ipte. Yani birisi çok uyanık. Ne dediği belli ne de diyeceği belli arkadaşlar. Siz burada onun lafıyla bir harekete geçerseniz dımdızlak kalırsınız. O yüzden bunun iş yeri olduğunu varsayarsak sizin iş yerinizdeki o kişiye güvenmemelisiniz uyarısı var burada. Zaten atılacak olan imzalarınız net çıkmış. Onun da yolun sonuna gelmişsiniz. Şimdi sizi durdurmaya çalışan da var. Çukurdan çıkartmaya çalışan da. Öyle ki hangisi dost, hangisi düşman ayırt edemez oldum der gibi çıkmışsınız.
Şimdi o yüzden de şöyle söyleyebilirim. Nasıl güçlenmişsiniz bak. Bu işin sonu mahkeme ise kazanırsınız arkadaşlar. Bu işin sonu tek başınıza konuşursanız çok bir belli olmayabilir. Ama herkesin yanında konuşulma, herkese kendinizi kanıtlama gibi bir süreç geçiriyorsunuz siz. Hatta günün sonunda da şey demişsiniz. İyi ki ben bunu böyle yaptım ki hani bak onlar da şahit oldu. Bırakın dökülen dökülsün demişsiniz. Doğru da yapmışsınız açıkçası. Sadece parayla alakalı bir güçlenme yaşayacaksınız. Kendi payınızı aldığınız anlamına gelir. Sonrasında kafanızda biraz ne yapsam der gibi biraz bekletme var ama gelen haber sonrasında uygulamaya geçeceksiniz. Bu sizin geminizse şu da karşı tarafın gemisi. Yani sözüm ona, size sırtını dönmüş bir insan var. Sen misin o mu Allah'ını seversen? Yani o yüzden burada şu küçük insan almış gemisini gitsin zaten. Bu lafları sağlayana bak. Ama diyorum ya bak, bu mu yoksa şuradaki mi ve şu gemi mi? Yani o yüzden siz burada ne derse desin bu. Şimdi boş konuşmalara sağlayacak. Ekim ayında dedikodunuzu fazlaca yapacak. Çünkü hazmedemeyecek. Çünkü çekemiyor. Yani çekemiyor. O yüzden de diyorum ki ben sizin hayatınızda Ekim ayındaki laflar lay lay lom. Hiç takılmayın. Hiç. Çünkü zaten kazanansınız. Hakkınızı alansınız. Ne olacak yani, ben hakkımı da alacağım. Mahkeme ise alırsın imzanı. Paysa yerini alırsın. Uzlaşmaysa herkes anlar. İş yerindeyse senin level yükselir. Ne iş yapıyorsan yap. Hakkın olan paranı mı alırsın, zammını mı alırsın, yerini mi alırsın bilemem. Ama sonuç itibariyle orada karşılıksız kalmayacak enerjim var. Bu da zaten seni çok çok rahatlatacak. Sonrasındaki konuşmalar var çünkü. Hani resmen diyor ki sonrasındaki konuşmalar boş. Yani bir insan bu kadar hırslanırsa bu kadar saçma sapan da konuşur. Çok da takılmayacaksınız dediğim gibi. Hani sizi yaralarlar desem yalan atarım. Çünkü siz zaten yaranın asıl kısmını aşmış olacaksınız. Hani bundan sonra sen bana ne yaparsan yap üzemezsin durumu var yani. Hakikaten de o kadar çok çirkef ya da çirkince şeyler olmuş ki zaten sizi o söylemler güldürür. Sadece güldürür. Çok samimi söylüyorum yani. O yüzden çok içiniz rahat olsun diyebilirim size.
Şimdi peki ben Ekim ayından sonra rahatlıyor muyum Buket Hanım? Evet, bir dileğim vardı. Var öyle bir insan. Sonra ne olacak peki? Ben derim ki size gücünüze güç katarak ilerleyeceksiniz. İnsanları artık daha net tanıdığınız için ya da insanlar zaten sizin hangi aşamada olduğunuzu gördükleri için sizin konunuz kapanır. Artık sizin mevzunuz kapanır. Bu da ben içimdekileri attım, döktüm, bitti gitti. Bundan sonra yoluma bakarım enerjisi midir? Aynen öyle. Yoluna bakarsın. Sadece yoluna bakarsın. Bir insan arkanızda kalıyor. Aslında böyle olsun istemeyecek. Zamanla size yaptığı bu şeyden pişmanlık mı duyar? Sizin has, gerçek iç yüzünüzü mü özler, ne yapar bilmiyorum. Birisi de yarım yüzle bakıyor. En çok neye üzülmüşsünüz biliyor musunuz? Sizin sevdiğiniz bir kişi yapılan haksızlığın farkında olup, bakın haksızlık yapana üzülüyorsunuz ama haksızlığa uğradığınızı bilen kişinin haksızlık yapan kişiye yüz vermesi sizi daha çok üzmüş. Hani evlilik hayatınızla alakalı konuşmalar var diyebilirim. Rutininiz devam edip bekarım, çocuğumla devam. Evliyim, ailemle devam. İşte yeni boşandım, istemiyorum kimse. Tamam, devam. Yani olanın olduğu gibi devam ettiği bir süreç olarak veriyor. Evlilikle ilgili bir ayrılma, bir boşanma, bir yok. Yani düz devam ediyor. Ne varsa o demiş. Haricinde iş hayatınızda bir bumerang var sadece. Belden altı çıkmamış bu bumerangı sağlayan kişinin. Bu da bir kişi var sizin iş yerinizde. Bu kişi de aslında şunu yapmaya çalışıyor. Diyor ki kesinlikle ve kesinlikle şey halinde. Ya bir şey de devam ettir. Ya tekrar ettirir. Şimdi geçtiğimiz o ay bir sorunu oldu. O sorunu baştan yaptırırcasına bir bumerang durumu var. Ha, siz etkilenecek misiniz? Bir kaygılısınız bu arada. Ama yok, önünüz açık. Yani o yüzden etkileneceksiniz diyemem. Bir de hayalinizin olduğunu görüyorum ama sanki böyle 3 ay sonra ben bunu yapabilecek miyim? Yaparsın. Önündeki hayalin açık. Bu kişi bumerangı ama önünüzü tıkamayacak. Aile içerisindeki kişiler diyorum ya, en çok kırıldığınızda o kişi olmuş. Hani sen kendi yolunda devam edersin. Evlilikle ilgili söyleyebileceğim ise ne durumda isen evlilik çift ilişkisinde hepsi olduğu gibi devam eder diyor. İş yeriyle ilgili Azize kartı var. Bu çok değerli bir kart arkadaşlar. Tarot'un koruyucu kartlarındandır her şeyden önce.
Şimdi Azize kartı dengeleri sağladığın anlamına gelir. Varı, yoğu, çoğu, işte azı, siyahı, beyazı, yani maddi manevi bir şekilde sen şimdi bu bumerang yapacak olan kişiniz kimse belli ki bu ara ara böyle ortalığı fitne ficurca karıştıran birisi. Ancak sen böyle bir acaba bana da seker gider yani, öyle diyeyim sana. Sana ucu dokunmaz bunun. Çünkü sen korunuyorsun. Yani senin hakkında hayırlı olan senin peşinde iş yerindeki insanlara karşı. Sen içini rahat tut diyor aslında burası bana. Haricinde aile içerisi şu ikisi birden geldi ya. Bak iki taraf arasında kalan kişi var diyor. Ama sen dünyandan memnunsun. Yani senin için arkanda karşı taraftaki insanlara yüzünü vermesi çok zorlamış seni. Kırmış. Ama sen bununla da baş edebilmişsin. Şu anki dünyandan, mevcut dünyandan, hali hayatından, yani hali hazırdaki hayatından memnunsun. Hani o insan ne derse desin gibi düşünebilirsiniz. Son olarak iki arada kaldığın bir evlilik bu. Ancak olanının olduğu gibi devam ettiği dediğim için. Mesela şöyle diyelim. Ayrılayım mı ayrılmayayım mı diyorsun ama hala öyle dersin. İki aile arasında kalırsın ama o öyle devam eder. Yani barışayım barışmayayım mı dersin ama öyle devam eder yani. İşte iki kişinin hayatındaki durumu olduğu gibi devam edecek diye bir karttır o. Belki iş ve özel hayat arasında kaldığın zamanları da olmuştur. Ama öyle devam eder yani. Herhangi bir değişim söz konusu değil diyebilirim. Görebildiklerimi aktardım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sabahları ve akşamları iki bakımda karşınızda olmaya devam ediyorum. Bunu da zaten sayenizde yapabiliyorum. O yüzden benim için çok kıymetli her bir yorumunuz ve tavsiyeniz elbette ki. Ben size şunu söyleyebilirim. Er geç tecelli edecek ilahi bir adalet var. Sistem de böyle işliyor zaten. Birileri sana ne yaptı bilmiyorum. Ama sağlığın yerindeyse bu sıkıntıları da aşacaksın. Bunu hiçbir zaman unutma. Sağlıkla sınanmadan insanoğlu dertlerinin kalıcı olduğunu düşünüyor. Ama sağlığın devreye girdiğinde de vah vah diyorsun, hiçbirinin önemi yokmuş, olan benim sağlığıma olmuş. O yüzden kendi sağlığına etme. Kendi sağlığından olma. Elbette ki bugünler geçecek. İlahi adalete teslim et. Çünkü Rabbim kim ne yaşattıysa yanına kâr bırakmıyor. Ve tabii ki de yarınlar kesinlikle ve kesinlikle umudunuzu yitirmediğiniz takdirde depresyonda olmadan o çözümü getiriyor arkadaşlar. Bir kapı kapanmış olabilir ama biri mutlaka açılacaktır. Ya sabır, şer sanabiliriz. Ancak hayırdır, bize bunu yarın gösterecektir. O yüzden diyorum ki ya sabır arkadaşlar.
Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.